Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok lezzetli ve pratik bir saç tava tarifiyle geldim. Dilerseniz tarifimize geçelim. Tavamızı ocağa alıyoruz. Etimizi koyup suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Daha sonra sıvı yağ ve bir kaşık tereyağı ilave edip iyice karıştırdıktan sonra soğanı, yeşil biberi ve kapya biberini de ekleyip sebzelerin yumuşamasını bekliyoruz. Etimiz pişerken üzerine bir adet domates ekliyoruz. Daha sonra bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz ilave edip pişirmeye bırakıyoruz. Piştikten sonra sunuma hazırdır. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olarak bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.